Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Bugün Almanya'da üretici fiyat endeksi yüzde bir nokta üç ile beklentilerin üzerinde gelirken Euro dolar Nisan ayı başından bu yana en düşük seviyelere gerileyerek bir on sekiz seviyesinin altında fiyatlanıyor. Düşüşün devamında bir on yedi yirmi desteğini ve yükselişte bir on sekiz otuz beş direncini hedef alabiliriz. Sterlin tarafında sterlin dolar paritesi bir otuz altı civarında kalmaya devam ederek Şubat ayından bu yana en düşük seviyelerde işlem görüyor. A B D, İngiltere'ye Covid endişeleri nedeniyle seyahat etmeyin uyarısında bulunurken İngiltere Merkez Bankası'nın artan enflasyonu dizginlemek için izleyebileceği politikalar tartışılıyor. Parite için düşüşte bir otuz dört otuz üç desteğini ve yükselişte bir otuz yedi on direncini hedef alabiliriz. Yurt içine geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası on dört Temmuz tarihli Para Politikası Kurulu toplantısına ilişkin özetleri dün yayımladı. Kurul, karar metninde yer alan enflasyon vurgusuna tekrar yer verdi. Yurt içi piyasaların bayram dolayısıyla kapalı olduğu günde dolar T L kuru için alıcılı ataklarda sekiz yetmiş sekiz direncini ve düşüşte sekiz otuz sekiz desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafında yeni haftanın başından bu yana A B D doları talebi Delta Covid vakalarına ilişkin artan endişelerle ve bunun küresel toparlanma üzerindeki etkisiyle baskılanırken altın fiyatı dün ciddi bir düşüş yaşayarak bin yedi yüz doksan dört seviyelerine kadar geriledi. Satıcılı seyrin devamında bin sekiz yüz üç desteğini ve yükselişte bin sekiz yüz yirmi yedi direncini hedef alabiliriz. Petrol tarafındaysa Delta varyantı nedeniyle dünyanın bazı bölgelerinde yeniden başlayan karantina kısıtlamaları dün ham petrol fiyatındaki düşüşte etkili oldu. Batı Teksas petrolü Mayıs sonundan bu yana en düşük fiyata gerileyerek altmış altı ellinin altına kadar sarktı. Satıcılı seyrin devamında altmış altı sıfır yedi desteğine ve alıcılı ataklarda altmış yedi elli bir direncini takip ediyor olacağız. DAX tarafında dün küresel hisse senedi piyasalarındaki sert düşüş DAX endeksini de etkiledi. Endeks son iki ayın en düşük seviyesine gerileyerek on beş bin otuzlara kadar çekildi. Alıcılı ataklarda on beş bin altı yüz beş direncini ve düşüşte on dört bin dokuz yüz yetmiş beş desteğini hedef alabiliriz. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimizde Çin'de kripto para işlemlerine gelen yasaklamalar ve dün küresel bazda hisselerde yaşanan ciddi düşüşlerin ardından Bitcoin fiyatı son bir ayın en düşük seviyesine geriledi. Satıcılı seyrin devamında yirmi dokuz bin dolar desteğini ve yükselişte otuz üç bin iki yüz doksan dolar direncini hedef alıyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.